Merhaba arkadaşlar, Hello Neighbor'ın yeni bölümünde yeniden beraberiz. En son maymuncuğu almıştık Bıyıklı amcanın evinden. Şimdi o maymuncukla evin içine girip İngiliz anahtarını almalıyız. Görevimiz daha tehlikeli, evin içinde olacağız. Bıyıklı amca her an her yerden gelebilir. Çok vakit kaybetmeden işe koyuluyorum. Bizim şurada gördüğünüz pencereden içeri girmemiz gerekiyor. Onun için bir kutu alıp camı da kırmamız gerekli. Kutumu aldım. Bıyıklı amca gelmeden göreve başlıyorum. Evet. Pencereyi geçtik. Etrafı kolaçan ediyorum. Bıyıklı amca her an her yerden gelebilir. Biliyorsunuz çok gergin bir adam. Bizi yakalarsa ne yapacağı belli bile değil. Kasabaya tehlike yayıyor bu adam. Evet, biraz dinlendik. Bıyıklı amcanın nerede olduğunu öğrendik. Etrafta dolanıyor yine bildiğiniz gibi. Şimdi göreve başlıyoruz. Evet, kutuyla şu camı kırmam gerekiyor öncesinde. Sonra tam karşıdaki odaya girmem gerekiyor. Bir fırlatıyorum ama cam kırılmadı. Benim bu camı bir şekilde kırmam gerekli. Tekrar atıyorum. Sonuç yok. Hocam maymuncukla kırabilir miyim? Yok. Yok. Cam kırılmıyor. Bir şekilde camı kırmanın yolunu bulmam lazım. Bıyıklı amca bu tarafa gelmedi. Tekrar fırlatacağım kutuyu. Atıyorum. Maalesef. Oyunun bu noktalarında zorlanıyorum. Ama bunu başaracağımdan hiç kuşkum yok. Tekrar deneyeceğim. Tekrar tekrar deneyeceğim. Bıyıklı amca gelmeden bu işi halletmem gerekli. Çok tehlikeli bir iş. Bir kere daha atacağım. Hala sonuç yok. Kapıdan da girebilirim ama o daha tehlikeli. Direkt bu camdan geçersem karşıda kapıdan içeri girmem gerekecek. Daha korunaklı. O yüzden bu camı kırarak ilerleyeceğim. Evet. Elimdeki cihazlarla vurdum, kırılmadı. Tekrar kutuya atıyorum ve cam kırıldı. Cam kırıldı ancak ekran karardı. Bıyıklı amca yakınlarda bize saldırıyor. Hemen kaçmamız lazım buradan. Koş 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 koş. Evet, arkamızdan geliyor. Vuruş sergiledi. Hemen kaçalım buradan. Hemen. Hiç durmaksızın evin dışına gitmemiz gerekiyor. Zıpla şuradan. Evet, kendimizi evin dışına attık. Bıyıklı amca bizi yakalamadan uzaklaştık. Bahçesinden bize bakıyor. Neyse, görevimizi ilerletiyoruz. Camı kırdık. Şimdi sadece camdan içeri girip kapıları açmakta kaldı. Az önce maymuncuğu aldığımız kulübeye girip oradan İngiliz anahtarını almalıyız. Görevimiz bu. Tekrar harekete koyuldum. Camın önüne geldim. İçeri zıplayacağım.
Evet, içerideyiz. Şimdi bu kapıyı maymuncuk ile açacağız. Evet, açtık. İçeri giriyoruz. Ve işte az önce maymuncuğu aldığımız yerde şurada gördüğünüz İngiliz anahtarını hemen alıyorum. O bize lazım olacak çatıya çıkmak için. İngiliz anahtarını aldık. Bıyıklı amca gelmeden kaçmalıyız. Hemen koşuyoruz. Evin dışına ve bu görevdeki işlemleri de tamamladık. İngiliz anahtarı elimizde. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edip çatıya çıkacağız. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.